Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda scooterlarda disk fren balatası çabuk bittiğini gördüm. Ve yapmamız gereken tek bir yol var. Bu balatamızı biraz daha uzun süre desteklemeye yarar ve freni tutmasına yarar. Şurada bir tane yay olacak. Tam şu arada. Bu yayı sökmemiz gerekiyor. Bu yayı söktükten sonra frenler daha sağlam tutacaktır. Balatanın ömrünü uzatacaktır. Çoğu scooter'da bu var. Bunu sökmeniz <clears throat> gerekmektedir. Şu anki bu scooter Onvo OV 011 modelidir. Çok işe yarayacaktır. Balata da daha sonra paranız şimdiden gitmesin diye balatayı da daha sonra alabilirsiniz. Yani yaklaşık aktif kullanıyorsanız 6-7 ay sizi götürür. Çok yokuşlu alanlarda oturuyorsanız ya da çok yokuşlu alanlardan iniyorsanız ön arkayı aynı şekilde yapmanız gerekmektedir. En azından destek sağlar. Umarım faydalı ve bilgili video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.